İlk düdük geldi. Maça Galatasaray başladı. Oliveira ortayı yaptı. Kafa, kaleci Ertaç. Abdülkerim geldi. Ertaç. Galatasaray yükleniyor. Adekugbe, Kerem ceza sahasına gönderdi. Kafa kaleye doğru dışarıya. Icardi. Akintola. Abdülkerim önde karşıladı. Akintola kurtardı. Akintola. Emre koşu yaptı. Emre döndü. Emre Akbaba. Emre geliyor. Emre kaleye baktı. Emre yerden vurdu. Top dışarı gitti. Direğin yanına çarptı. Demirspor'un gole yaklaştığı an Emre Akbaba. Sergio Oliveira, Torreira, Rashica, Oliveira, Icardi'ye pas. Mauro Icardi. Icardi topu aldı. Yerde kaldı Icardi. Devam dedi. Maçın hakemi daha öncesinde de bayrak var diyor. Offside kararı geldi. Oliveira içeri doğru gönderdi. Top dışarı gitti. Sergio Oliveira topu rakibin arasına girdi. Emre'ye geçit vermedi. Ardından müdahale. Sarı kart. Emre Akbaba. İşte Sergio Oliveira Emre mücadelesi. Sonrasında bu hareket. Mertens yerde kaldı. Mertens kalkamadı. Ardından sarı kart geldi. Emre Akbaba sarı kart görüyor. İşaret geldi. Sergio Oliveira kafalardan sekti. Mertens geldi oraya. Onyekuru topu aldı. Onyekuru. Hemen dönüyor geriye Rashica. Onyekuru. Demirspor etkili geliyor. Badu topu aldı, yerden bıraktı. Akintola son anda müdahale Adekugbe. İşte bu şekilde son anda Stambouli. Emre ortada, tek top. Badu Ndiaye. Onyekuru topu aldı. Onyekuru. Henry Onyekuru. Onyekuru direkten dışarıya. Direkten dışarıya. Bir direk daha.
Fernando Muslera, baskı var Akintola. Abdülkerim Akintola topu aldı. Akintola gidiyor, Akintola yerden gönderdi Emre Akbaba. Torreira mücadelesi. Ali Şansalan pozisyona yakın. Karar devam. Emre Akbaba yerde kaldı. Lucas Torreira pozisyonu içinde. İşte yaşananlar. Sacha Boey. Atak sürüyor. Mertens topu aldı. Bıraktı Kerem'e. Kerem vurdu. Ertaş dönen top gol. Bayrak havada. Bayrak havada. Rodriguez. Akintola'ya doğru araya giren Abdülkerim. Adekugbe yatarak müdahale Adekugbe. Sam Adekugbe. Bir sarı kart da ona. Emre, Sergio Oliveira bırakmadı. Emre, Yusuf, Stambouli. Benjamin Stambouli ceza sahasına gönderdi. Kafa, Muslera son anda müdahale. Nelson. Kan ağzında Nelson. Rashica. Rashica. Rashica, Serçut. Dışarı gitti. Rashica. Uzaktan denedi şansını. Abdülkerim. Torreira. Yunus. Sacha Boey. Boey ortayı yaptı. Ceza sahası Rashica geldi. Zaniolo boşta kaldı. Şut, gol! Mitchell dönüyor, golle dönüyor. Mitchell dönüyor, golle dönüyor. Oyuna girdi, golünü attı. Galatasaray golü buldu. 86. dakika. Galatasaray öne geçiyor. Fredrik Midtsjø uzun süre sonra geldi, oyuna girdi. Burada topu aldı, şutunu attı, golü attı. Yunus ceza sahasına gönderdi kaleye doğru. Son anda bir müdahale geldi yine. Köşe vuruşu. Rodriguez içeri gönderdi. Gomis savunmada arkadaşlarına yardımcı. Nicolo Zaniolo. Solunda Rashica var. Sağında Yunus var. Zaniolo gidiyor. Zaniolo. Şimdi yerden gönderdi Yunus'a. Aldı soluna. Yunus gitti. Yunus yerde kaldı. Karar penaltı. Karar penaltı. Ali Şansalan beyaz noktayı gösterdi, penaltı. Ani atak. Hızlı hücum. Yunus yerde, karar penaltı.
İşaret geldi, Nicolo Zaniolo, gol! Zaniolo! Ayağının tozuyla geldi, oyuna girdi, attı. Taraftar önünde ikinci maçı yine attı. Penaltıdan attı. Badou Ndiaye, Gulbrandsen yerde kaldı, karar devam. Mitcho geldi, Mitcho harika hareketle kurtardı Fredrik Mitcho. Gomis yanında. Sağda Yunus geliyor, Mitcho Yunus'a bıraktı. Yunus kontrol, Yunus şut, isabet yok. Sol ayağıyla köşeye gönderdi. Sonuç alamıyor Yunus. Maç bitti. Galatasaray kazanıyor.